Çatlak Kankalar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Skype e, ne onun so neydi lan bunun adı?
Solar Survival.
Ha, So- Solar Survival'ın dördüncü bölümündeyiz. Ben Yıldıray, yanımda Abdullah var.
Merhaba arkadaşlar. Bir dahaki giriş isterse ben yapayım.
Evet, ben, ben abi unutuyorum neden Solar Survival.
Benim canım çok az kaldı. Ben geliyorum.
Ne yapacaktım ben ya?
Geldim.
Ben ne yapacağım şimdi ya?
Ee, şimdi ne yapacağız? Bir gezegene gideceğiz. Hangisine gideceğiz?
Nedir nedir?
Nether'daydık zaten. Bir kazma kılıç yapıp gel.
Ben işte oradan oradan şeye gideceğiz ya. Nedir Nether'dan? Aa, oradaki yıldızlara gideceğiz işte, oradaki diamond diamond alacağız. Ama kazma lazım.
Yok mu sende?
Dört tane iron
Hadi yap gari. Hadi ayrından yap.
yapayım.
Hadi benim hakkımdan yap.
Ne hakkın la? Aa, senin var işte hakkın iki tane. Ondan kılıç yapacaksın. Hem sen kaybetme, kaybetmeseydin.
Ha.
Bana ne, sana ne oluyor Allah Allah. Ama odun yok galiba. Ah, burada tamam.
Ben koydum. <laughs>
Çubuk
Çubuk var burada.
bir tane var.
Ha.
Başka?
Yok.
Şunu kır la. Ben kırdım hadi. Böyle bir yapam.
Birazcık daha etme. Çok kötü ses geldi. İnşallah video gitmemiştir.
Ne, ne, ne sesi?
Fuf diye bir ses. Mikrofonu üfledim. Ben gitmeye başlıyorum.
Evet, öyle bir şey geldi. Ne?
Gitmeye başlıyorum diyor.
Nedir biliyor musun? Ben de gel.
Nedir o?
Ben öndeyim zaten. Ay var ya, düşecek gibi oluyorum. Ana orada biliyor. Ha.
Ben önde gideyim bari kaç.
Önde git hadi. Koşuyorum, koşmuyor da. Huu. Ana! Suya atlayın dedim, atlayamadım.
Blok yok. Bende blok yok hadi.
Blok mu yok? Bende yirmi iki tane var. Yeter mi?
Gideceğim ben şuradan.
Kal sen, ben de gidiyorum bana.
Aha.
Kazma mı gitti?
Ha.
Al suyu.
Dur. Aa, Creeper.
Anam! Zombi. Zaten canım az.
Creeper'ı öldürdüm son anda.
Attım aşağıya.
Aa, Ender, Enderman, Enderman, Enderman içeride.
İçeride valla hiç uğraşacak halim yok. Canım da az zaten. Ama ses geliyor vırrrr diye. Şey Enderman'in.
O ne lan? Bu iş.
Bunu öldürüyor.
Ana yukarı mı çıktı o? Ha benim yanıma gelmiş. Oha oha ne biçim vuruyor lan bu? Ne biçim vuruyor lan sen?
Aynen çok kötü vuruyor.
Aa öldürdüm tamam. Ender incisi düştüm falan. Düştü. İnci var bende bir tane.
Aa, ama, ama ben başlattım öldürme.
Ben ben öldürdüm.
Ay sana geldi manyak. Niye sana geliyor? Ben öldürüyordum ne güzel.
E ben ben, ben öldürdüm de ondan.
Kılıcım yarı canını indiren bir anda.
Hmm. Ender incisi nereye atsak ki? Aman son atarız onu.
Güneşe mi atam? Yani şu lavlı gezegeni.
Atamayız ki. Gitmez oraya kadar.
Atarız.
Aşağı gider.
Ben atarım.
Ben kazmaya başlı şey yapma, dizmeye başlıyorum ya.
Ben, ben deneyeyim mi?
Bence deneme. Bak eğer şuradan şuradan yapacaksan, deneyeceksen olur.
Ön, üstümde önemli bir şey de yok.
Bak benim çıktım ayağına.
Nereden?
Çünkü baya yakınlaşıyoruz ya.
Hadi at.
Yıldızlar orada dene.
Orada zaten yakınlaşmış oluyoruz. Şöyle atarsam ben oraya şey ederim. Ha şu tepeye atayım bari.
Atamazsın.
Demir bloklarını oraya.
Ona da atamazsın, aşağı düşersin.
Neyse. Neyse yürü ya. Dur şu- ben şunu altmış dörde tamamlayan gelirim.
Ben de altmış dört tane var ya. Ben gelmek üzereyim. Sen de ab yaptıktan sonra yukarı çık bak o şeyliğe. Full full iron olanına git yukarıdakine.
Ne?
Ama onun ee, kazmaya başlamadan önce altını şey bu bloklarla kapat da. Full iron'da ya.
Hı hı.
Altını kapat bak yapmadan önce. Ben ben nereye gidecektim? Diamond nerede? Allah.
Ben bloğum bitecek herhalde buraya gidesiye kadar.
Iron. Şurada da iron var da onu Diamond'dan sonra harcayayım.
Ben daha çıkıyorum ya.
Ne?
Bitmek üzere daha ben çıkıyorum.
Hı. Tam tepem dedi. Şöyle bir iki blok çıkam da. Gel Diamond. Diamond gitti. Aşağı düştü Diamond.
Yalancı.
Vallahi da billahi da gitti Diamond. Uf ya, ben böyle şansın ya. Biraz daha yukarı çıksaymışım.
Yürü git lan.
Oğlum inanmazsan ya abi, elimde bir tane var Diamond.
İnanmıyorum.
İnanma. Sonra gösteririm ben sana.
Arkadaşlar doğru mu söylüyor?
Ya sen... Allah'ım ya, kime soruyor? Aa, Iron da gitti bir tane.
Bugün sen bugün, bugün ben karar verdim.
Ne?
Sen hiçbir şeyi kazma.
<laughs> Oğlum Diamond gitti ya. Of ya.
Benim bloğum kalmadı yalnız.
Dur ben şöyle ben de Ender incisini at atıvereyim bir.
Nereye atacaksın?
Hav. Attım bakalım gidiyor ya. Aa, aa, aa öldüm.
Ölme.
Of arkadaşlar geri geldim ya. Öldüm ya, öldüm ya. Ben böyle. Of ya. Nedir bu şanssızlık bende ya?
Nedir nedir?
Nedir ya? Ne yapacağım galiba?
Yapacak bir şey yok. Ben bütün iron'ları aldım.
Of ya. Hiçbir eşyam da kalmadı ya. Ben böyle şans.
Al kahverengi. Kahverengi günler çıktı.
Sen bana versin galiba. Vermeyin.
Evet. Ne vereceğim?
Eşya. Sen bana iron'ları ver de.
Yap. Yap chest'ten.
Niye? Bir şey yok ki iron. İki tane iron var. Başka bir şey yok.
Iron'dan mı yapacaksın illa her şeyini?
Yo, iron şeyleri kazacağız ya.
Neylere?
Sence neyleri?
Diamond'ları mı diyorsun?
Evet.
Hani nerede Diamond?
Ya.
Bir videoya bak be. on beş geçti büyük ihtimalle.
Evet, bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar geri geldim.
Ben burada kaldım. Ben burada kaldım.
Ne yaptın?
Kaldım.
Kazamıyor mu? Ana zombi, ana zombi geliyor.
Çok zorla.
At bana iron at.
Kazmam bitti. Çok zorla kaz.
Zombi de geliyor ya. Öldürdüm. At bana bakalım iron. Iron at bana.
Ben burada atlayayım düşen bir şeye bak bir uğraşma. İki dakikalık yer.
Bana ver.
Hani nerede öldürmüşüm ben?
Kim? Öldürdüm. Bir tane daha geldi herhalde.
Hadi gel al.
Ve kaç tane?
Git eve. Eve yap işlerini.
Tamam on iki tane. Ben yapayım bunu. Zombi mi öldürüyorsun? Ne yapıyorsun sen?
Bir tane daha al. Ben zombi öldürüyorum. Aha ediyor.
Aha.
İçeriden, içeriden geliyor.
Ne geliyor?
İçeriden geliyor zombiler.
Ya şöyle çok tehlikeli etmişim. Aha düştüm aşağıya ya.
Demirlerle.
Ke tabi demirler. Ba başka neler? Of ya.
E, iki dakika videoyu kapatsana.
Yok ne düşmedim.
Tıttır tıttır bir şeyler alacaktı da.
<laughs>
<laughs> Şaka şaka. <laughs> Yani iyi düşmediysen şakadır yani buradan.
Düşseydim şaka olmayacak mıydı?
<laughs> Senin, senin düşman şaka değilse benimki de şaka değil olacaktı.
<laughs> Aa. <laughs>
Ben oturdum öyle dünyaya, galiba sen çalışırdın. <gasps> Aa düştüm şunun üstündeki bütün eşyalarla.
Düştün mü?
Kahverengi yün vardı.
Hakikaten düşmüşüm. Ne?
Kah- Kahverengi yün vardı. Arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bu görevi tamamlayamayacağımız için bir tane olsun kahverengi yün alacağım.
Ağzını kırdımının da. Hemen ölüyor ya. Keşke şaka olsaydı.
Tabii ama üstünde bir şey yok dedim öyle.
Dört tane odun da alalım şöyle bir.
Ağzım güdümü falan artık yok Yıldıracığım.
Yok.
En azından videoda yok.
Tamam.
Tamam.
Yapacak ben.
Pi. Oha ne yaptın lan?
Sürt, ben vurmadım. Sürtündün gene. Sürtünme duvarına. Hala sürtünüyor.
Dur sana da sürtü, sürtünme bulaştırayım.
Bana sürttürme. Döverim bak. Zaten kazma tamam.
Bak yapıyor kendisine gazma.
Ya yapacaksın. Allah Allah. Tamam dört tane olmuş.
Neyse ben ağaç, ağaçları kazıyorum ben.
Yapıvereceğim.
Bana demir kılıç da yapacaktın unutma.
Yaparız ama diamond gitti ya.
Yapacak bir şey yok. Bir yerden bulacağız galiba. Diamond gezegenine git hadi.
Daha nasıl gideyim ben? İkimize de demir kılıç yaparım.
Sadece üstünü gaz Diamond gezegeni. Sadece üstünden birisini al.
Dört tane oldu. İkimiz yaparım mi?
Ne?
Iron kılıç.
Sen bilirsin. Sonra Diamond gelince Iron atmaya kalkarsın.
Atmam. Sana verir. İki tane kılıçla idare edersin.
Tamam lan hadi yap.
Abi lazım bunlar. Yaptım gel. Abi de yaptım daha ben.
Ne yazıyor? Eşyalarını yap.
Al. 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 Tabela bana geldi.
Farkındayım.
Zaten şuradaki tabelayı kırdı.
Onun da farkındayım.
Al. Neyin farkı?
Hadi gidelim. Ya tamam hadi. Canavarlar gelmiş. Çabuk oğlum bak şimdi gelecekler bizi yapacaklar.
<laughs> Tövbe.
Yani o kötü manada değil yani öldürecekler.
Ya. Hadi.
Ben hemen çekiyorum. Hemen başka yerlere çek. Oha oha oha.
Oha. Enderman'a bak. Ha, bu eşyalarla ölmek istemiyorum.
<laughs>
Sakla. <laughs> Tipe bak. Dur sen dur.
Ben avlayayım şunu Enderman'ı be. Aa düştü kendi kendine gerizekalı.
<laughs> Nereye gidiyoruz şimdi?
Ben eşyalarımı alayım. Daha bende şey diyor, taş da yok bende. Taş alırız sonra. Orada.
Bende de taş yok. Hiçbir şey yok bende de. Ben düştüm.
Taş yok.
Ender incisini de boşuna harcadın. Aa, Creeper geliyor.
Ender.
Öldüler.
Evet.
Aşağı bir attım öldü yazık.
Kim?
Suda gidiyor. Dur dur dur. Sudan aşağı düşüyorlar. Dur.
Aşağı bir dakika.
Daha şeyde mi? Şeyde. Sudan aşağı düşüyorlar.
Ee, evet arkadaşlar, bugünkü bölümün de sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Oha.
Abdullah da patlıyor ya. Patlıyor mu Apo?
Yok yok. Devam et.
Evet arkadaşlar.
Tamam.
Evet, dediğim gibi bu bölümün de sonuna geldik. Görüşmek üzere. Abone ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın. Bye.